Herkese merhaba. Ben Sena Bakkurt. Hem Ünsal Bey'in asistanıyım hem de iletişim uzmanıyım. Umarım çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizinle özel bir bölüm için buluştuk. Astroloji özel bölüme hoş geldiniz. Umarım yanınızda sıcak bir kahveniz, güzel bir çayınız vardır. Çünkü bugün keyifli ve ilginç bir sohbet yapacağız. Ve bugünkü konuğum da Ezgi Irmak. Ezgi, nasılsın?
Merhaba Sena, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ya seni tanımayan pek bir kişi olduğunu sanmıyorum ama o birkaç kişi için lütfen kendini tanıtır mısın?
Teşekkür ederim. Ben Ezgi Irmak, yaklaşık 4,5 yıldır Lesaffre Lüleburgaz Fabrikası'nda türev ürünler ve arıtma şefliği yapıyorum. Astrolojik konulara ilgimle de tanınıyorum, evet. Ama sanırım ünüm sadece bu fabrikayı kapsıyor diye düşünüyordum. <laughs>
Ya kesinlikle öyle değil bu arada. Biz işte aslında İK olarak bazen konuşmayı sevdiğimiz bir konu. Özellikle direktörümüz Çiğdem Hanım'ın da ilgi alanı yer yer merak ettiği bir şey. Ama sen çıkıyorsun. Yani bu taşı aradığımızda biz Lesaffre'da hep altından Ezgi çıkıyor. O yüzden de bu bölümü seninle çekmem benim çok istendi. Sonunda o gün geldi. Nasıl başladı bu ilgin?
Aslında bugün bu podcast'i çekmeden önce bir düşündüm ya ben nasıl bu işe ilgi sardım acaba, nasıl başladı diye. Başlangıç noktasını bulamadım ama hatırladığım kadarıyla pandemi sırasında bu boş vaktimizin çok olduğu ve belirsizliklerin çok olduğu zamanda herhalde önüme bir şeyler düştü diye düşünüyorum sosyal medyada ve ben bir şekilde astrolojinin içine girdim ve YouTube'dan videolar izleyip detay bilgiler bulmaya başladım. Bunu da öğle tatillerinde, molalarımızda bizim çardaklarımız var burada dinlenme molalarında kullandığımız.
Evet, harika çardaklarınız.
Orada evet. Çardaklarımızda Merkür burcu şöyle olan böyle oluyormuş. Merkür retrosu varmış. Ay burcu böyle olanlar böyle kişilermiş diye ben söyleyince insanların da ilgisini çekmeye başladı. Aa, benim ay burcum ne acaba? Merkür'üm ne? Aa, bu ne demek Ezgi? Diye böyle bir şey başladı. Ben de aslında arkadaşlarıma merakını giderirken öğrendim. Hem onların merakını giderdim hem de kendimi öğrendim aslında. Yani araştırma fırsatı buldum. Böyle böyle bu alanda ilerledim. Hala bir profesyonel olarak eğitimini almış değilim. Bunu söylemek isterim. Söyleyeceklerimin hiçbiri yatırım <laughs> tavsiyesi değildir. Dolayısıyla sadece kendi araştırmalarım sonucuyla biraz ilgimin de olması nedeniyle birazcık bilgim var diyebilirim.
Amatörüm diyorsun ama burada aslında çok harika bir mesela paşanın hikayesi var benim bildiğim. Ya onu da bir anlatsana.
<laughs> Anlatayım. Bir yılbaşı yemeğiydi sanırım. Yine iş yerinden bir arkadaşımızın merakı üzerine onun haritasına bakıyorum. 6. ev, bu iş hayatımızı gösteren evde bir gösterge vardı ve bir değişimi gösteriyordu aslında haritası. Ya dedim, kariyer hayatında bir değişim olabilir mi? Acaba ben farklı bir iş olabileceğini düşünüyorum tabii ki bunları söylerken. Ondan sonra bu konuşmamız bittikten sonra Onun bulunduğu pozisyonda bir üst pozisyonda boşluk açıldı. Ve ben hemen o arkadaşı buldum. Dedim ki bak söylediğim şey bu da olabilir. Ben seni yanlış yönlendirmiş olmayayım. Bu aslında sana bahsettiğim özellik terfiyi de destekleyen bir özellik. Bak aklında bulunsun. Terfi alma ihtimalim bu aralar çok yüksek dedim. Ben bu sıralar hamileydim ve daha sonrasında da doğum iznine çıktım aslında. Ben doğum iznindeyken aradan birkaç ay geçti. Daha sonra arkadaşım bana geri döndü. Ya bu nasıl bir öngörüdür diye. Çünkü çok da beklemiyordu herhalde. Böyle gerçekleşti. Ondan sonra da bu hikaye aldı başını yürüdü. Başka bir şeyim yok aslında. <laughs> Tecrübem yok. Bildiğim bir şey öngörüm çıkmadı diyeyim.
Ya bugün bu arada bu bölümü de aslında beraber çekiyor olmamız, benim de amatör ilgimin bu konuya yüksek olması. Ben de pandemi döneminde hani o hepimizin kafayı yediği, herkesin ekmek yaptığı teosofa uygun şekilde dönemde ben de aslında işte bu temel seviyede işte harita nasıl okunur, ne ne demektir, işte bunu merak ediyordum.
Evet.
O yüzden de bu konuya da şu şekilde başlamak istiyorum. Aslında biz astroloji derken neden bahsediyoruz? Ne bu? Hani bu bu kadar mistik bir şey mi? Neler oluyor? İşte o gezegen gelince niye beni etkiliyor sorusuna. Benim şöyle bir açıklamam var hep. Bu bir bilim olmasa da bir ilim diyeceğimiz aslında kategoride bir şey. Zamanında insanlar işte bakmışlar, gökyüzünü incelemişler. Mesela Satürn'e Satürn kavuştuğunda görmüşler ki hep böyle uzun bir süreç oluyor. Bu süreç içerisinde belki yoruluyorlar ama hep sonunda ödül alıyorlar. İşte bunu görmüşler. Ya da işte Uranüs belli bir açıya geldiğinde, sert bir açıya geldiğinde işte aa demişler, afet oluyor hep ya. Bunları göre göre aslında bu kümülatif bir bilgi olarak gelmiş. Biz de şimdi doğduğun anda sen bir bebek dünyaya geldiği anda sanki o teleskopu alsak, gökyüzüne baksak hangi gezegen nereye geliyor, açısı ne diye onu incelediğimizde hayatıyla alakalı belli sonuçlar edinebileceğimizi düşünüyoruz. Temel mantık olarak bu. Yani inanırsınız, inanmazsınız ama sonuç olarak kümülatif, tatlı, bizim hayatımıza keyif veren bir bilgi aslında. Bugün de bunun üzerinden ilerleyeceğiz.
Aslında sana katılıyorum. Bu bir istatistik bilimi bence de. Hayatımızdaki olasılıkları, olma potansiyeli yüksek olan olayları veriyor bize. %100 tutar, %100 tutmaz gibi bir durum bence çok yok bunun içinde. Sadece bize olabilecek potansiyelleri ve olasılıkları veriyor. O yüzden de tatlı aslında. Böyle çok mediumluk gibi işte kesin bu, kesin bu gibi bir yönlendirme de bulunmuyor aslında.
Evet, şimdi o zaman biz bu iki amatör, ilgili insan olarak aldık bir Lesaffre'ın haritasını önümüze koyduk. Özellikle Ezgi gerçekten güzel bir şekilde inceledi. Lesaffre'ın 25 Ocak'ta kurulduğunu biliyoruz. Haritasını alıp önümüze koyuyoruz. Sen bakınca ne görüyorsun Ezgi? Lesaffre'ın haritasında neler var?
Aslında bu haritayı çıkardık önceden bir hani neler var diye biraz inceledim. Güneş burcu Kova bir aslında şirket. Zaten misyonumuz da dünyamızı daha iyi beslemek ve korumak için birlikte çalışmak biliyorsun. Daha kova bir misyon ben öneremezdim yani bu şirkete. Güneş burcunun kova olduğunu bize gösteren en belirgin şeylerden bir tanesi. Tabii ki kova burcu deyince aklımıza ne geliyor? Yenilikçi yapılar, vizyoner bir şirket olması, topluma fayda odaklı bir şirket olması.
Güneş Kova özelliğini aslında en destekleyen özelliklerinden bir tanesi ve tabii ki teknolojik yatırımlara gösterdiği destek ve bu konuda çok fazla çalışıyor olması yine Güneş Burcu Kova bir şirket olmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi diyebiliriz.
Yani Kova zaten hani bilimle de çok bağlantılı, hani gelişmekle de çok bağlantılı ve mühendis ağırlıklı olan bir şirket için hani ben bunun çok bir tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Bu bize gerçekten çok uyumlu. Ben de baktığımda Kova özelliklerini cidden Lesaffre'da görebiliyorum.
Çok haklısın. Bunun dışında yükselen burcu ise balık olan bir şirket. Çok şefkatli ve merhametli bir şirket aslında.
Bizi yumuşatıyor.
Sen de biliyorsun. Ama bunun yanında gizemli de bir şirket. Daha böyle çok kendini ön plana bilinçsizce atan bir şirket değil. Gerektiğinde arka planda durup temkinli bir şekilde izlemesini de bilen bir şirket.
Yani dünyada üç ekmekten birini yapan bir şirket için aslında gizemimizi bu kadar koruyor olmamız da gerçekten belki yükselen balıklığımızdandır. Hani aslında her yerdeyiz, her sofradayız, herkesin ulaşabildiği bir ürünüz.
Tüm bunların yanında aslında yenilikçi olmasından bahsettik. Şefkatli bir şirket olmasından bahsettik. Ay burcu da tabii ki ne olacaktı? Boğa olacaktı. Neden? Çünkü aslında finansal anlamda da güçlü bir şirket. Uzun yıllardır, yaklaşık 171 yıldır aslında dünya üzerinde bulunan bir kurumun parçasıyız Lesaffre Türkiye olarak. Dolayısıyla Ay burcu Boğa çok doğru bir anda kurulmuş. Uzun vadeli ve finansal güvenilirliğe önem veren ve istikrar ve huzurun ön plana çıktığı bir şirket olduğumuzu gösteriyor. Aslında tüm astrolojik göstergeler birbirini tamamladı benim kafamda şu anda.
Evet, bence de çok oturdu. Ya zaten hani bu böyle bu kadar işte insanlık olsun, işte yardım edelim diyen bir şirketin onun ayaklarını yere sağlam bastıracak bir şeye ihtiyacı vardı. O da burada sanırım boğa bu görevi görüyor. Elindeki parayı, elindeki kaynakları güzel tutabilen, onlarla güzel yatırımlar yapabilen, uzun vadeyi düşünebilen bir burç. Boğa da aslında gerçekten orada güzel bir denge yapmış ve belki bizi de iyi değerlerimizi korumak anlamında gelenekçi yapıyor. Bunu da Lesaffre'ın bence zaten kumaşında çok net görebiliyorsun. Ben de baktığımızda şeyi hatırlıyorum. Bir de Oğlak Merkür vardı haritada. Bu da aslında yine başka bir toprak etkisi. Daha disiplini, bizim aslında belki çalışma tutkumuzu bir yerde getiren disiplin, stratejik düşünebilme yetenekleri, uzun dönem hedeflerimize odaklanabilmemiz ve imajımız konusundaki belki dikkatimizi de Oğlak'tan aldığımızı söyleyebiliriz.
Hepimizin bir eksikliği var tabii ki, şirketlerin eksik alan ya da geliştirmesi gereken yönleri var. Gölge burcumuz da bunu tanımlıyor aslında. Lesaffre'ın gölge burcu ise Koç burcu çıktı şaşırtıcı bir şekilde.
<laughs> İnanılmaz.
Peki bunu tamamlayan kişi kim diye düşündüğümüzde Lesaffre Türkiye'nin de genel müdürünün burcu Koç burcu olduğunu biliyoruz.
Sevgili Ünsal Bey.
Bu bir tesadüf değil. İnsanlarda da böyle bir şey var. Gölge burcunun olduğu burçlara çekiliyorsun. Evet, evet.
Yani koçsa aynen element olarak bizim ateşimiz eksik. Bunu da yöneticilerimizden aslında çok kapıyoruz.
Evet.
Bizim Kodir'de aslında en net olan bir aslan. Deli bir <laughs> aslan baskınlığı var. Sezgin Bey, Cihangir Bey, Hasan Bey, böyle aslanlarla da yönetiliyoruz. Meltem Hanım da Yay burcu. Böyle baktığımızda aslında Lesaffre nerede belki yönlendiremedi ya da kendi yapısında direkt olmayan, geliştirmesi gereken alanları yöneticileriyle kapatmış gibi. Böylece biz de açıkta kalmıyoruz. Her türlü doğru yönlere yönlendiriliyoruz diye düşünüyorum.
Evet, katılıyorum sana. Çok yönlü bir şirket.
Çok yönlülük demişken biz Ezgi'yle oturup <laughs> üşenmedik, şeye de baktık. Her lokasyonda hangi burç daha baskınmış. Sanırım istatistikleri sende var Ezgi. Paylaşmak ister misin?
Amasya'dan başlayayım. Amasya'da en fazla burç Balık burcuymuş. En az burç da Yay burcuymuş. Ceyhan'da en fazla olan burç Kova, en az olan burç ise Akrep burcuymuş. Lüleburgaz'da en fazla olan burç İkizler ve Boğa birlikteymiş eşit derecede. Merkez ofisimizde ise en fazla İkizler burcu, en azsa Terazi burcuymuş. Aslında bunlar arasında bir de yöneticileri bulunan lokasyonların direktörlerinin burçlarıyla ilgili bir yorum yapmaya çalıştım. Ama şunu gördüm, çok yönlü bir şirketiz. Çeşitliliğimiz çok fazla. Dolayısıyla kendimizi her anlamda geliştiren, çok fazla çeşitliliğe yer veren ve buna açık olan bir şirket olduğumuzun ve yöneticilerimizin de çok yönlü yöneticilik yaptığını aslında burada yorumlayabiliriz.
Bizim tabii 3 tane fabrika gerçeğimiz var. Her fabrikanın yine bir kendi kültürü var. Lesaffre kültürünün alt kırılımı olarak. Ve bunda da yöneticilerin aslında çok bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Her yönetici kendi fabrikasına başka bir şey katıyor.
Mesela benim bulunduğum lokasyonda direktörümüz Koray Bey aslında tam bir Başak Burcu. Mesela çok disiplinlidir, tertipli, düzenlidir ve çok detaycıdır aslında ve çok çalışkandır. Koray Bey yönetiminde olan aslında lokasyonumuzda da disiplinli ve düzenli olması ön plana çıkıyor. Zaten bir gıda fabrikasında Başak Burcu bir yönetici titizlikle ve temizlik detaylarına özen göstererek yönetilmesi hiç şaşırtıcı değil bence. Ceyhan Fabrika'nın direktörü Özgür Bey'in de burcu Balık Burcu. Sen bir şeyler söylemek ister misin Balık Burcu ile ilgili?
Zaten programı açtığımızda dediğimiz gibi bizim yükselenimiz balık. Biz zaten şefkatli, vizyoner, aslında farklı o balığın, o su grubunun dönemin gerekliliklerine girebildiği gibi girebilen bir şirketiz ve Özgür Bey de bence bunu çok güzel yansıtıyor. Kendisi de Lesaffre'da başlayıp geldiği yeri düşündüğümüzde çok farklı ihtiyaçlara cevap verebildi. Kendini gerçekten değiştiren, gerçekten o vizyona sadık kalabilen bir insan ama aynı zamanda insanlık yönünde çok güçlü olduğunu bildiğimiz biri. O yüzden ben gerçekten çok yakıştırıyorum onu Ceyhan Fabrika direktörlüğüne.
Evet, katılıyorum sana. Geriye Cihangir Bey gerçeği kalıyor. Tam bir aslan burcu aslında.
Cihangir Bey gerçekten bir lider Nasıl gelir, gelişinden nasıl belli olur? <laughs> Bize onu gösteriyor gibi. Tam bir aslan burcu. Hani bir odada olduğunu unutma ihtimaliniz yok. Kendisi güneşi güneşinden almış bir insan olarak hani onu hep görüyorsunuz. Her zaman bir baba figürü olarak orada. Cihangir Bey çok net bence Amasya'ya da kişiliğini vermiş zaten bir olgu. Ona bence yine çok yakışıyor.
Katılıyorum. Geriye aslında Ünsal Bey kalıyor. Ünsal Bey'den biraz bahsettik ama burada değinmek istediğim bir nokta daha var benim. Şimdi Ünsal Bey aslında Koç burcu ama Boğa burcu özelliği de çok baskın bir lider.
Evet.
Boğa burcunun olduğu yerde maddi istikrar var. Boğa gerçekten maddi kaynakların yönetilmesi ve bunun istikrarlı bir şekilde yapılması anlamına geliyor. Bir genel müdürlüğü olabilecek en iyi özelliklerden biri. Zaten Lesaffre'ın Ay burcunun da boğa olmasıyla birbiriyle örtüşen bir özellik aslında. Ve Koç burcu olması da yine aslında lider özelliklerini gösterdiği, risk almaktan çekinmediğini gösteriyor Ünsal Bey'in. Bir genel müdürde aranabilecek en güzel özelliklerden biri aslında.
O burayla o kadar özdeşleşmiş, kültürüne o kadar çok etki etmiş ki bizim Lesaffre'ın içerisindeki yöneticilik nedir'in örneği, rol modeli ve harika bir rol model bence.
Bence de katılıyorum.
Peki şimdi olanı konuştuk. Önümüzde yeni bir yıl var, yepyeni bir yıl var, heyecanlı bir yıl var. Bununla alakalı herhangi bir öngörümüz var mı? İlerletilmiş harita bize ne diyor?
Bununla ilgili bazı tahminler yapmaya çalıştım ama kesinlikle profesyonel bir eğitim almadığımı vurgulamak isterim.
<laughs>
Şimdi biliyorsun aslında astroloji camiasında diyeyim en sansasyonel olaylardan bir tanesi Plüton'un Kova burcuna geçti son zamanlarda. Aslında Plüto Kova etkilerini tüm sanayi tesislerinde şu anda hissedebiliyoruz. Çünkü Kova ne demek? Bize teknolojik yeniliklerden, dönüşümlerden bahsediyor. Ve Plüto da bir şeyleri yıkıp yeniden inşa etmeyi bize söylüyor. Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle birlikte aslında sadece bizim şirketimiz değil, tüm şirketlerde daha yenilikçi, daha teknolojik yatırımlar yapacağını öngörebiliyoruz. Bizim güneşimiz de Kova olduğu için güneşimizin bulunduğu burçta Plüton'un bulunuyor olması tabii ki de bizi çok ciddi anlamda yeniliklere itecektir ve daha fazla teknolojik yatırımlar yapılacağını ve bunlarla ilgili daha fazla geçtiğimiz yıllarda yapıyorduk tabii ki ama onlardan daha fazla yatırımlar yapacağımız projelerle çalışacağımızı söyleyebilirim aslında. Satürn-Neptün kavuşumu var Balık burcunda. Bu da Lesaffre'ın toplumsal olaylara daha katkı sağlayan projelere odaklanacağını gösteriyor aslında. Önümüzdeki birkaç yıl aslında bu konularda daha fazla gündemde olacağımızı düşünüyorum ben.
Geldiğimiz yerde bu bizim ana temel değerlerimizden biri. Bunu biz hani kendimiz de işte mesela Milyon Kadına Mentörlük projemiz de görebiliyoruz. Bir sürü farklı yaptığımız yardımlarda da görebiliyoruz. Lesaffre gerçekten sosyal sorumluluğu kendi hedefleriyle eşleştiriyor. Bunu görmek de bunun devam edeceğini düşünmek de gerçekten çok güzel.
Evet, aslında şirket içinde bildiğimiz şeyler de bu astrolojik anlamda gördüğüm şeyleri destekler nitelikte. Katılıyorum sana. Bunun dışında Bir şey daha olabileceğini düşünüyorum. Satürn kavuşumu var Balık burcunda ve birinci evimizde gerçekleşiyor. Bunu da şöyle yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Finansal altyapımızı güçlendirdiğimiz bir sene olacak ve Uranüs bizi yenilikçi projelere itecek. Kovayla birlikte aslında Plüton'un Kova burcundaki etkisine ek olarak Uranüs de bizi yenilikçi projelere itecek. Ve bu projelerle aslında bir kaynak yaratacağız kendimize ve bu yarattığımız kaynakları daha verimli kullanacağız diye düşünüyorum.
Kapatmadan önce şuna cevap vermek istiyorum. Biz bir anket açtık ve sorular aldık. Kuzey ve güney yarımküreden görünen yıldızlar farklıysa, kuzey yarımküredeki astrolojik burçlar güney yarımkürede de yorumlanabilir ve kullanılabilir mi? Ne diyorsun?
Bir astroloji haritası oluştururken sizin doğduğunuz an ve bulunduğunuz lokasyon çok önemli. O yüzden bir harita çıkarırken doğduğunuz yeri, doğduğunuz saati ve işte günü tabii ki sorup ona göre çıkarıyoruz. O yüzden bulunduğunuz lokasyona göre bir harita açıldığı için tabii ki bulunduğunuz lokasyon aslında astrolojik haritanızı değiştiriyor ve binlerce olasılık arasından siz spesifik olarak bir karakter oluyorsunuz. Ve tabii ki bundan sonra bulunduğunuz şehirler, bulunduğunuz şehirde hem olasılıklardan bahsettiğini de söylemiştik ya, birçok olasılık içinde siz hangisini seçiyorsanız onu yaşıyorsunuz ve tabii ki bulunduğunuz şehir bile buna çok etki ediyor. O yüzden neden işte biz aynı gün doğduk, neden aynı şeyleri yaşamıyoruz veya ikiz kardeşler neden aynı şeyleri yaşamıyor sorularının cevabı da bu.
Bence çok iyi açıkladın. Son şey, yükselen burcunuza bakın. Güneş burcunuzun yanında. Bu da özellikle böyle daha kısa dönem şeylerde daha net görmemizi sağlıyor. Bunu söyleyebiliriz. Onun dışında zaten yılbaşı etkinlikleri çoğu yerde gerçekleşti.
Evet.
Çok güzel bir yıl olsun. LÖSAF'ın bence 2024 LÖSAF için daha farklı bir yıldı. Ülkemizden bazı etkiler vardı ama sonuçta güzel bir yıl geçirdik. Daha güzel yıllara gireceğimiz, daha iyi değişimler yaşayacağımız bir yıl olsun. Herkes için huzurlu, mutlu bir yıl diliyorum.
Ben de çok güzel bir söyleşiydi. Teşekkür ederim. Tüm çalışma arkadaşlarımıza başarı dolu bir yıl diliyorum. Umarım yenilikçi projelerimizi başarıyla tamamlayacağımız bir yıl olur.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.